Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Samsung Telefon Hızlandırma. Samsung telefonum çok kasıyor, ne yapmalıyım? Bunu anlatacağız. Samsung telefonunuzun yavaşladığını hissediyorsanız birkaç basit adımla performansını arttırabilirsiniz. İşte size bazı öneriler. İlkinden başlayalım. Uygulamada telefonunuzu yeniden başlatmak küçük aksaklıkları giderir ve RAM'i temizler. İkinci öneri, ayarlar kısmında depolama alanı oluşturun. Gereksiz uygulamaları, fotoğrafları ve videoları silerek depolama alanında yer açın. Telefonumuzun hafızası 126 GB, neredeyse bitmek üzere. Uygulamalar yazarak kullanmadığınız uygulamaları silebilirsiniz. Diğer bir öneri, ön belleği temizleyin. Uygulamaların ön belleği zamanla dolar ve performansı düşer. Ayarlar, uygulamalar, depolama gelirseniz depolamada uygulama ön belleği temizle kısmına tıklayabilirsiniz. Ön belleği temizle. Güncellemeleri yapın. Telefonunuzun yazılımını hem uygulamalarınızı son sürüme güncelleyin. Yazılım güncellemesi kısmına geldiğimizde güncelleme varsa kontrol edebilirsiniz. Arama merceğini istediğinizi yazabiliyorsunuz. Arka planda çalışan uygulamalar varsa uygulamalar bölümünden arka plan etkinliğini yönetebilirsiniz. 3 çizgiye dokunduğumuzda arka planda çalışan uygulamalar da telefonunuzu yavaşlatabilir. Tümünü kapat diyebilirsiniz. Animasyonları azaltabilirsiniz. Geliştirici seçeneklerini etkinleştirerek geliştirici ayarları. Geliştirici seçeneklerini etkinleştirerek animasyon hızını düşürebilirsiniz. Telefonunuzda çok kasma oluyorsa güç tasarruf modunu etkinleştirebilirsiniz. Arka planda çalışmayan uygulamaları da durdurur. Telefonunuzu soğuk tutun. Aşırı ısınma performansı düşürür. Oyun oynadıktan sonra uygulamaları kapatın. Arka planda çalışan uygulamalar oyun performansını etkileyebilir. Canlı duvar kağıtları ve widgetları sınırlayın ve bu özellikler cihazınızın kaynaklarını tüketebilir. Cihazınızda zararlı yazılımların olup olmadığını kontrol edin. Virüs tarama yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.